Ömer Karakuş ben. Kendi adımla Ömer Karakuş Mimarlığı'nın kurucusuyum. 2012 yılından beri o kendi ofisimi yönetiyorum. Ondan önce çeşitli büyük firmalarda birçok görevde bulundum. Daha sonra kendi ofisimi açtım. Kendi ofisimizde hem mimari tasarımlar yapıyoruz hem de iç mekan tasarımları ve bunların uygulamalarını yapıyoruz. İşin her kısmında olmayı aslında çok seviyoruz. Bir banyoyu tasarlarken de gerçekten büyük bir villa sitesini tasarlarken de onu ona göre keyfe dönüştürmeyi seviyoruz. Bu şekilde çalışmamızı şu an devam ediyoruz. Bahçe katında salonumuz, mutfağımız, bir yardımcı odamız var. Depolama alanlarımızın bir kısmı da bu katta. Üst katta da yatak odalarımız var. 3 tane yatak odası var. Giyinme bölümü var. Şimdi evin salonundayız. Burası geniş bir salon değil. O yüzden yemek masasının konumu, koltukların konumu, evin içinde nasıl rahat edecekleri, bütün ailenin üyeleri bu salonda aynı anda bulunurken nasıl bir senaryoda olacakları önemliydi. Bu metrekarede bu işi nasıl çözeceğimiz. Bir de girinti çıkıntı konuları var. İçeriği daha geniş göstermem lazımdı. Manzara içeriği nasıl taşıyabiliriz? Bunların hepsi bir arada düşünüldü. Bir yandan da televizyon izlenen bir salon burası. Yani evet, bahçeyle bir bağlantısı var, girişle bir bağlantısı var. Ama bir yandan da burada ciddi bir televizyon ortamı oluşturmak istiyorduk. Buna beraber televizyon ünitesi ve kütüphaneyi işin merkezine koyarak burada tasarımlara başladık. Oturma düzenini gene aynı şekilde ona referans aldık. Evin bahçeyle olan ilişkisini evin içinde de devam ettiriyor olmam lazım. Yani arkamda kullandığım aynayı da bahçeden dolayı kullandım. Yeşil koltuğu da bahçeden dolayı kullandık. Perdede evet daha böyle kendini belli etmeyen bir perde olsun istedik ama o mavi geçişleri oraya verdik. Böylece yeşilin, mavinin, doğayla uyumlu renklerin bir kombinasyonunu yakalamaya çalıştık.
Şimdi evin girişinden itibaren evin gücünü göstermek istiyordum ben. Farklı bir antre olması lazım. Merdivenin farklı olması lazım. Girişin farklı olması lazım diye düşünüyordum. Aynalarda iki tane simetrik, antisimetrik oval aynalarla beraber daha aslında modern tarzda aynalar. Bunları daha doğal formlarda oluşmuş bir dresuarla tamamladık. Önüne gene alışık olmadığımız bir kesimde halısıyla tamamladık. Oradan geçerken merdivenin ışıklandırma detaylarıyla beraber orada güzel bir kombinasyon oluştu. Hatta o açıdan bakınca, girişten bakınca tuvalet de işin içine katınca orada da sanat eserlerimiz var. Dresuar, aynalar, tuvalet ve merdiven kombinasyonu insanın içini açan bir kombinasyon oldu. Evin üst katında yatak odaları bulunuyor. Ebeveyn yatak odası ve giyinme odası beraber ama aslında tam bir giyinme odası da diyemeyiz. Giyinme bölümü diyelim. Tam bir oda olarak değil, yatak odasının girişinde konumlandırılmış durumdaydı. Biz de onu devam ettirdik. Ferah olabilmesi için zaten dar bir alandı, çok küçük bir alandı. Ferah olabilmesi için cam kapaklarla değerlendirdik orayı. Sadece bir tarafına dolap yapsaydık yetmiyordu müşterimizin ihtiyaçları doğrultusunda. Tam karşısına da gene dolap yaptık. Dolayısıyla bir orada dar bir alan oluşmuş oldu. O dar alan gene cam kapaklar için ideal olmuş oldu. Yatak odası bölümü ama ferah yapıldı. Yani her sabah uyandığında insanın ya ne güzel bir odaya uyandım, ne güzel bir manzaraya uyandım, ne güzel bir ışığa uyandım diyeceği bir oda. Kırlentleriyle, yatak başlığıyla, işte ayna duvarıyla, onların modernize edilmesiyle beraber bir de çok camlı bir oda. Yani çok fazla cam var. Gerçekten kendisini insana iyi hissettiren bir oda olduğunu düşünüyorum. Bir yandan da tabii lüksü de hissettirdik orada. Yani İskandinav tarzı bir ev değil burası. Modern, luxury bir ev. Onu da hissettirdiğimizi düşünüyoruz. Bir yandan da bunu da abartmamak gerekiyordu. Mesela dikkat ederseniz yatağın da örtüsü neredeyse yok gibi. Sadece kırlentlerle renklendirdik. Ama makyaj masasında hem ihtiyaçları verebildik. Çünkü evin hani çok fazla dolaba ihtiyacı var ama az metrekareden dolayı az dolabı vardı. Bol bol çekmece vermeye çalıştık makyaj bölümünde de. Yani orada da tabii ağır bir tasarım yapmış olduk. Makyaj bölümündeki ağır tasarımı yatakta daha böyle hafif yaparak birbirlerine böyle nötrlemeye çalıştık.
Ezgi'nin odası tam bir genç kız odası oldu. Benim çok hoşuma gidiyor. Özellikle neon yazı zaten odanın en önemli karakteristik elemanlarından bir tanesi oldu. Ama sadece neon yazı değil, yatak başlığının komple tavana kadar yapılması, kumaşla kaplanması, işte makyaj masasının aynı zamanda bir çalışma masası olması. Mesela bu konu çok ilginçtir. Makyaj masasının aynı zamanda çalışma masası olması. Bu evi tasarlarken pandeminin başındaydık. Yani daha pandemi yeni ortaya çıkıyordu, çıkmıyordu falan. Önce bize Ezgi dedi ki ben dedi üniversitede okuyorum, yurtta kalıyorum, hafta sonları geliyorum ve bu odada ders çalışmayacağım. O yüzden ona göre bir makyaj masası olsun. Tamam. Ama işin içine girdik, işte zaman ilerledi, pandemi arttı, okullar kapandı. Ezgi dedi ki ya benim makyaj masamı revize edelim. Pandeminin hani mesela etkilerinden bir tanesi evlere bu oldu. Evet, çocuklar da evde daha çok zaman geçirmeye başladı. İnternetin çok daha iyi çekmesine ihtiyaç oldu. Odalarında daha uzun zaman vakit geçirmeye, daha konsantre olmaya ihtiyaçları oldu. Taha'nın odası da tam bir teenager odası. Yani genç bir çocuk odası. Bir yandan güneş gören bir oda, bir yandan oyun oynayacak. Hepsini bir arada harmanladığımızı düşünüyorum. Kendisi de çok mutlu zaten.